Bir dönemin ekran yüzü, moda programlarının renkli siması, sosyal medyanın tanınan ismi Nihal Candan, otuz yaşında hayatını kaybetti. Cezaevinden tahliye edildikten sonra hızla kilo kaybeden Candan'ın, uzun süredir anoreksiya nervoza ile mücadele ettiği biliniyordu. yirmi üç kiloya kadar düşen ve bir süredir yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren genç kadın, dün on sekiz sularında kalbinin durmasıyla ölümün eşiğine geldi. bir virgül beş saat süren yoğun müdahalenin ardından kalbi yeniden çalıştırıldı. Ancak tıbbi olarak yirmi dört saatlik kritik eşik aşılamadı. Bugün geç saatlerde doktorlar Nihal Candan'ın hayatını kaybettiğini açıkladı. Cezaevi süreci sonrası belirgin şekilde zayıflayan Candan, ailesi ve yakın çevresinin tüm çabalarına rağmen günden güne eridi. yirmi üç kiloya kadar düşen vücudu, temel organ fonksiyonlarını yitirmeye başladı. Kalp ve böbrek yetmezliği, kas kaybı, elektrolit dengesizliği gibi ciddi sorunlarla yoğun bakıma alındı. Uzun süre beslenemeyen Candan'ın bağışıklık sistemi de tamamen çökmüştü. Vefat haberini ilk duyuran isimlerden biri, Sıla Doğu oldu. Aile üyeleri ve yakın dostları, sosyal medya üzerinden taziye mesajları paylaşarak duydukları derin üzüntüyü dile getirdi. Modacı Pınar Kerimoğlu da, Candan'ın kalbinin iki kez durduğunu ama yaşama tutunamadığını doğruladı. Nihal Candan'ın yaşadığı ağır tablo, yalnızca bireysel bir sağlık krizi değil, aynı zamanda görünmeyen bir toplumsal travmanın yansıması olarak değerlendiriliyor. Yargı süreci, cezaevi koşulları, sosyal medyada maruz kaldığı yoğun linç kültürü ve psikolojik yalnızlık onu bir sona taşıdı. Nihal Candan ile ilgili bizim mesajımız. Gözümüzün önünde eridi ama kimse tam anlamadı ne yaşadığını. Artık acı çekmiyor. Sana yük olan her şey geride kaldı Nihal. Bu dünya seni anlayamadı. Biz geç fark ettik, belki de hiç dinlemedik. Şimdi sen özgürsün. Nurlar içinde yat, mekanın cennet olsun.